Cyber Kripto'dan herkese merhaba. Bu hafta exchange borsalarına ardı ardına siber saldırıların olması gündemi epey hareketlendirdi. Ekosistemin siber gündeminde neler var? Gelin birlikte göz atalım. İlk haberimiz Bitcoin borsası Huobi'nin yaşadığı kısa süreli siber saldırıyla ilgili. HTX, eski adıyla Huobi ve iştirak şirketi HTX DAO kısa süre önce DDoS saldırısına uğradı. Tron'un kurucusu ve HTX'in küresel danışmanı Justin Sun, 19 Ocak'ta HTX Global ve HTX DAO'nun DDoS saldırısına uğradığını resmi açıklama ile paylaştı. İlgili platformlar aracılığıyla verilen hizmetler yaklaşık 15 dakika boyunca kesintiye uğradı. Mr. Sun tarafından yapılan açıklamada tüm fonların güvende olduğu, DDoS saldırısından 15 dakika sonra sistemlerin çalışır hale geldiği vurgulandı. Kullanıcı tarafında güvensizlik ve çekince yaratan bu saldırı fonlarda ciddi oranlarda düşüşe sebep oldu. Bu hafta iki borsanın da DDoS saldırısına uğradığını referanslarsak DDoS'a ait saldırı metodolojisini kısaca tanımlamakta fayda var. Distributed Denial of Services yani DDoS saldırısı bir bilgisayar sistemine veya network ağına yoğun miktarda istek gönderilerek kaynakları tüketen ve normal işleyişini bozan bir saldırı türü. Bu tür saldırılar genellikle bir hedef sistem veya ağın servislerini minimumda kısa süreli kullanılamaz hale getirmeyi amaçlar. Tıpkı HTX vakasındaki gibi sistem erişimleri saldırgan tarafından kilitlenerek işlem yapılamaz tüm protokoller ele geçirilir ve domain devre dışı bırakılır. DeFi ve DAO'lar referans alındığında ekosistem için kritik bir saldırı metodu olduğunu da hatırlatmış olalım. İkinci haberimiz yine merkeziyetsiz bir borsanın resmi Twitter hesabının hacklenmesiyle ilgili. Merkeziyetsiz blockchain platformu VeChain'in sosyal medya hesabı siber saldırganlar tarafından ele geçirildi. Hesabı ele geçiren saldırganlar 10 Ocak saat 15.30'da 500 milyon VETcoin dağıtıldığına dair sahte bir gönderi paylaştı. Söz konusu dolandırıcılık gönderisinde çok bilinen bir yöntem olan bize gönderdiğiniz tokenların karşılığında size iki katını geri göndereceğiz ifadelerine yer verilirken 0x79D80 ile başlayan ve tamamen dolandırıcıların kontrolünde olan bir adrese yönlendirildi. Yarım milyondan fazla takipçisi olan popüler bir hesap üzerinden yapılan paylaşımın detaylarında kullanıcıya ne kadar Vetcoin gönderilirse karşılığında ele geçirecekleri Bitcoin'lere dair hayal satan ifadelere yer verildi. Kısa süre önce DeFi protokolü Rocket Pool'ün de Twitter hesabını ele geçiren aynı hacker grubu ağın saldırı altında olduğunu ve varlıkların güvenliği için herkesin elindeki kripto paraları belirten adrese taşımalarını istemişlerdi.
Twitter içerisinde daha aktif bir döngüye dönen sahte paylaşımların ana hedefinin whale account'lara sahip yatırımcıların olduğunu adreslersek, özellikle yatırımcıların bu tip çağrılarla saldırganlarla iletişime geçmemesi gerektiğini önemli hatırlatmış olalım. Geçelim bir diğer haberimize. Dev DeFi protokolü RPL'in Twitter hesabı hacklendi. Ethereum ağının en büyük merkeziyetsiz finans protokollerinden Rocket Pool'un sosyal medya hesabını ele geçiren saldırganlar dolandırıcılık bağlantıları içeren URL'leri kısa bir süre önce paylaştı. Siber saldırganlar 18 Ocak günü erken saatlerde DeFi protokolü Rocket Pool'un X hesabını ele geçirdi. Projenin resmi hesabı üzerinden akıllı sözleşmemiz saldırıya uğradı. Sözleşmelerimize bağlı varlıklarınızın güvenliğini garanti edemiyoruz. Varlıklarınızı bu adrese taşıyın şeklinde bir dizi paylaşım yapan siber saldırganlar yatırımcıları gafil avlamaya çalıştı. Söz konusu gönderilerde yönlendirilen adres tamamen hackerların kontrolünde olan ve kullanıcıların varlıklarını çalıp kayıplara karışmayı amaçlayan dolandırıcılık adreslerini içeriyordu. Bu dolandırıcılık girişiminin üzerinden çok geçmeden sosyal medya hesaplarının kontrolünü ele geçiren ekip tüm paylaşımları sildi. Topluluk üyeleri Rocket Pool'un akıllı kontratlarının saldırıya uğramadığını, sadece sosyal medya hesaplarının kısa süreliğine ele geçirildiğini doğruladı. Siber saldırganların bu operasyon kapsamında yatırımcılardan varlık çalıp çalmadığına dair henüz bir detay paylaşılmadı. Projenin yerel token'ı RPL bu durumdan gözle görülür oranda etkilenmese de kripto para piyasasındaki genel düşüşe takiben son 24 saat içerisinde %4.7'lik değer kaybı yaşandı. Dördüncü haberimiz Socket protokolden. Blok zincirleri arasında kesintisiz bağlantı sağlayan birlikte çalışılabilirlik protokolü Socket 3.3 milyon dolarlık siber saldırıya uğradı. Protokole ait Bungee Köprüsü'ne saldıran hackerlar kısa sürede milyonlar çalmayı başarırken hackerlar olaya hızlı bir şekilde müdahale ederek etkilenen kontratları kullanıcılara duyurdu. Verilere göre saldırıdan en büyük hasarı alan tek bir kullanıcı 600 bin dolar kaybetti. Çalınan varlıklar arasında 3.1 milyon dolar değerinde Ethereum, 138 bin dolar değerinde Polygon, 123 bin dolar değerinde Bitcoin ve 13 bin dolar değerinde DAI yer aldı. Ekip tarafından saldırıdan kısa bir süre sonra yapılan açıklamada Socket Sözleşmesi'ne sonsuz onay döngüsünün eklendiği bir senaryo ile saldırı yaşadıklarını belirtti. Saldırı hakkında açıklamada bulunan blok zinciri güvenlik firması PeckShield, söz konusu zararlı yazılımın Socket kontratlarına yaklaşık 3 gün önceden eklendiğini, saldırının temelinde kullanıcı girişi sırasında yaşanan eksik doğrulamadan kaynaklandığını aktarırken, sorunlu Socket Gateway sözleşmesini onaylayan kullanıcıların varlıklarının çalındığını aktardı. Şirket yönetimi, kripto parası çalınan kullanıcıları süreci suistimal etmek isteyen kimlik avı dolandırıcılıklarına karşı dikkatli olmaları ve bir işlem yapmadan önce iki kez kontrol etmeleri konusunda uyardı.
Beşinci haberimiz Binance'in birkaç gün önce listelediği altcoin'in hacklenmesiyle ilgili. Manta Network, Poseidon Labs tarafından geliştirilen Katman 2 blockchain'i Manta Hack adını verdikleri büyük çaplı DDoS saldırısına maruz kaldı. Bu saldırı Manta token'ının önde gelen borsalarda işlem görmeye başlamasıyla denk geldi. Kenny Lee, saldırının 135 milyon RPC isteği içerdiğini ancak güvenlik önlemleri sayesinde tüm fonların güvende olduğunu açıkladı. Manta token'ı saldırıya rağmen 2.27 dolara yükselerek gün sonunda 2.2 milyon dolarlık piyasa değerine ulaşarak son 24 saat içindeki işlem hacmini 861 milyon dolar olarak kapattı. Bu hafta içerisinde Binance'te listelenen Manta tokenları kısa sürede 540 milyon dolardan fazla piyasa değeri elde ederek saldırıya rağmen yüksek değer kazanmaya devam ediyor. Son haberimiz oldukça sofistike bir hack girişiminden başarıyla kurtulan oyun geliştiricisinin aldığı önlemle ilgili. Twitter içerisinde yaşanan saldırı girişimi OX Mario Twitter name'li bir kullanıcı tarafından yapılan paylaşıma ulaşan şahıs yeni bir Web3 oyununda geliştirici olarak çalışmak için ilgili ekiple iletişime geçti. Oyunun adının Mid Island olduğunu öğrenen developer, projenin sitesini inceledikten sonra her şeyin olması gerektiği gibi gözüktüğünü ve şüphelenecek bir şey olmadığını düşündü. Daha sonra proje ekibiyle Telegram üzerinden görüşmeye başlayan developer, kendisine teklif edilen işin detaylarını ve kimlerle çalışacağını öğrendi. Proje ekibi geliştiriciye oyunun alfa aşamasında olduğunu, oyunu indirmesi için bir hesap açması gerektiğini söyledi. Durumdan şüphelenen developer, bunun tamamen gerçek bir ekip olduğunu düşünsem de şüpheli bazı davranışlar sezdim. İzlenilebilir sanal bir Windows makinesi kurarak iletilen exe dosyalarını çalıştırdım ve sistemi izlemeye başladım. Sonrası zaten sofistike şeklinde açıklama yaptı. Hesap açarken güçlü bir password belirleyen developer, register sürecinde bir hata ile karşılaştı ve durumu ekibe bildirdi. Kendisinden daha sonra başka bir cihazla deneme yapması istendi ancak developer aynı hatayla aslında saldırı bloğuyla karşılaşınca proje ekibi kendisini tüm sosyal medya platformlarından engelledi. Developer ifade verirken durumu şöyle özetledi. Proje ekibi gibi görünen saldırgan ekip epey etkileyici bir dolandırıcılıkla proje içerisinde hesaplarıma erişecek şekilde yönlendirmeye çalıştı. Burada beni kurtaran tek şey internette tanımadığım insanları ve kodları gördüğümde aldığım Operation Security önlemleri oldu. Eminim ki birçok insanın cüzdanı bu dolandırıcılık tekniği yüzünden boşaltılıyordur. Hem kullanıcılara hem de benim gibi rollerde olan developerlara çok dikkatli olmalarını öneriyorum şeklinde açıklama yaptı. Bu vesileyle Operation Security saldırısı hakkında kısa bir bilgilendirme yapalım.
Operation Security, wallet'ların boşaltılmasını referans alan soft skill saldırı metodudur. Saldırının başarılı olması için kullanıcıya düşünmesini engelleyeceği şekilde aralıksız request'ler gönderilir. Kullanıcı wallet içerisinde gönderilen o request'e cevap döndüğü an wallet anında boşaltılmaya başlanır. Bu noktada kullanıcılara gelen istekler için dikkatli olmaları gerektiğini tekrar hatırlatmakta fayda var. Ekosistemin öne çıkan kripto hack haberleri bu şekildeydi. Gelecek hafta güncel konularla görüşmek üzere. Herkese güvenli haftalar.